Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Plague Inc'te bu sefer abi Maymunlar Cehennemi virüsünü oynayacağız. Bak, ikidir zombileri deniyoruz. Zombiler olmadı acı. Modları kurduk işte, Pokemon Go virüsü falan filan. Onlarda da başarılı olamadık. Artık bakalım şu Maymunlar Cehennemi virüsüyle ortalığı birbirine katmaya çalışacağız. Beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Ve sağ alt köşedeki butondan kanala abone olursanız ailenin bir parçası olursunuz babuşlar. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Ve işin açığını söyleyeyim mi? Yeni yemek yedim, yayılmam lazım gerçekten yani. Normalde ben yemekten sonra 6 saat bir kıpırdamadan yatarım. Ki yediğimi sindireyim diye. Benim sindirim sistemi cort. Sindirmiyor aga. Sindirmiyor yani maalesef. Ana oyundan gelelim abi Maymunlar Cehennemi virüsüne. Maymun gribi. Genetiği değiştirildi. Maymunun zekasını arttırır ama insanlarda denenmedi. Hadi bakalım. Burada birkaç tane gen ekledim abi. Ben kara bonusu değil abi. Başlangıç ülkesi bonusunu alalım. Kurakçıl yayılım yerine ekstremofili alalım. Bütün bölgelerde ufak ufak bonuslar versin. Ve metabolik gasp idealdir abi. DNA puanlarını otomatik patlatsın. Şuradaki gen açık bile değil. Ve burada viral benzeşi var. Maymundan maymuna yayılma hızı artıyormuş. Diğerlerini daha açamadık. Çünkü hiç oyun kazanamadım benim bildiğim. Kolayda oynayacağım. Zaten işim zor. Zaten işim zor. Yayıldığım için kusura bakmayın bu arada. Gerçekten. Yemek yemiş bir babuş 6 saat yerinden kalkmadan yatabilir. Bu da böyle bir bilgi. Gerçekten yemekten sonra hiç hareket edesim gelmiyor. Abi mühim mühim olan insan olmak deyip virüsü salıyorum diyecektim ki mühim olan insanlık diyeyim o zaman. Mühim olan insanlık deyip insanlık nasıl bir şey yapayım? Neyse, mühim olan insanlık deyip yayıyorum abi virüsü. Maymun gribi virüsü oluşturdun. Başlangıç konumunu seç. Salgının başlayacağı ülkeyi seçin. Üzerine tıklayarak daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Onaylamak için başlat butonuna bas. Abi böyle gözlerden ırak bir bölgede olursa sanki daha iyi olur gibi bizim için. Misal Madagaskar'a ne dersiniz hacı? Bence Madagaskar idealdir abi. Yani şu Çin'de falan başlattığın zaman sıkıntı olabilir ya. Gerçi Madagaskar'da başlatacağım. Madagaskar'da başlatıp maymunları yüzdürüp nereye geçireceğim değil mi abi? Öyle de bir şey var. Uçak kullanabiliyorlar mıydı acaba maymunlar? Hatırlamıyorum gerçekten. Çin'de mi başlayayım yine? Klasik. Çin'de başlamayayım abi ya. Çin'de maymunlar döverler yani hani. Nüfus çok kalabalık oğlum. Araya bir tane goril sar. Hadi 10'unu dövdü, 15'ini dövdü. 16.sı bir şekilde zapt eder herhalde. Bilmiyorum. Afrika'da falan mı başlasak ya? Batı Afrika, Cezayir, Fas falan sıkıntılı. Orta Afrika olabilir misal.
Hadi bakalım, Orta Afrika'da salmaya başladım abi virüsü. Mühim olan insanlık ilk insanı hasta etti. Zayıf ve sıcağa karşı alışık, daha fazla insana bulaşmak için DNA puanlarıyla evrim geçirmeli. Evet. Yani bayağı yediğim belli değil mi abi, yüklü miktarda. Mühim olan insanlık laboratuvarında oluşturulması genetiği değiştirilmiş bir virüstür. Maymunların zekasını arttırmada başarılı oldu. Fakat insanlar üzerinde test edilmedi. Bir şey soracağım. Biz maymunların kilidini mi açıyorduk abi bir yerden? Aynen öyle. Değiştirilmiş maymun genleri özellikle zeki maymunları arttırır. İris yeşile döner ve bağışıklık sistemi tepki vermez. Maymunların yükselme zamanı. Dur daha maymun yok ortalıkta. Belirtileri falan salacı, yayılmayı falan sal. Yayılırsam zaten muhtemelen şu tokalaşmayla falan yayılırım. Hani bu virüs insanları hasta edip maymunları güçlendirecek abi. Öyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Virüse karşı ilaç testi Orta Afrika Genesis laboratuvarlarında yapılıyor. Biyoteknoloji firması Genesis, Alzheimer için çığır açan yeni bir gen tedavisini açıkladı. Orta Afrika içerisinde yapılacak maymun deneylerini tamamladıktan kısa süre sonra insan deneyleri yapılması bekleniyor. Aha, yaparsınız abi. Yaparsınız. Birazdan buradaki laboratuvar abi Jortingenstraße olacak acılar. Birazdan buradaki laboratuvar bizim kontrolümüze geçecek zaten. Hadi bakalım. Metabolik gasp vardı gerçi değil mi? Valve zamanı düzenlenenden az. Sebebi bilinmeyen sebeplerden ötürü radyoaktif çay akıtan vanaların tamiri araştırmacıların hesaplarından 3 yıl daha uzun sürecek. Çay, vanalar, radyoaktif, suyla yayılmayı ver diyor bak. Bak bilinçaltından diyor ki, bilinçaltından diyor ki suyla yay diyor. Suyla yay diyor abi. Bilinçaltından öyle diyor. Ben hissettim. İyi, metabolik gasp var ya. Ben kendimi niye kasıyorsam rahat rahat takılalım baba. Gelsin puanlar, ondan sonra çatır çatır döşeriz elemanlara. Gelsin baba puanlar. Benim bak gerçekten çok yediğimi falan düşünebilirsiniz abi. Hani bünyeye bak lan eleman 150 kilo falan filan böyle hani. Gerçekten 150 kiloyum. Ve renk körüyüm. Bunun şakası yok abi. Abi renk körü müsün gerçekten? Şaka mı yapıyorsun falan? Oğlum renk körlüğünün ne şakası olsun? Allah aşkına ilgi çekmek için şu yaştan sonra görebildiğim halde göremiyor mu diyeyim. Bak renk körleri hakkında abi en alışılagelmiş yanlış şu. Babacım kırmızı ve yeşil hayatımızda yok değil, var ama kırmızı ve yeşilin tonları yok. Nöron geliştirme mutasyon belirtisi mi? Ne alt yedin abi? Virüs beyin hücrelerine girer ve DNA'sını değiştirir. Mevcut sinirsel yolları iyileştirebilir. İnsan zekasını arttırır.
Bu bizim için iyi bir şey değil. Ama silmekle uğraşmayacağım. Ya insan zekası arttı diye herhalde bilim adamlarına şikayet edecek değiller yani. Hani tutup da misal bizim burada Orhan abi. Ya bizim bu çocuk gerizekalıydı hocam, nasıl böyle oldu bu falan, bir doktora götürelim diyecek hali yok. Düşünsene tembel teneke bir evlat var evde böyle, hiçbir boka yaramıyor falan. Ertesi gün bir geliyor. Baba ben atomu parçaladım. Hani iyi bok yedin der geçer Orhan abi, ne yapacak, ne diyecek yani? Seni bir doktora getirelim oğlum, matematikten 5 almışsın deyip telaşlanacak mı? Bence bir sıkıntı yok. Bence bir sıkıntı yok abi, işin açığını söylemek gerekir yani şimdi. Şimdi düşün, tembelsin, matematikten 5 alıyorsun falan. Babam bu çocuğu bir doktora götürelim lan mı diyecek? Yo. Nasıl yaptı ya <laughs> falan diye böyle hani. O yüzden o belirti sıkıntı yaratmaz diye tahmin ediyorum. Zaten Orta Afrika'dayız. Bulaşamadık ki daha bir yere. Nereye sıkıntı yapsın? Bir şey diyeceğim bu arada. Ben yanlış build mi gidiyorum? Galiba yanlış gidiyorum abi. Şurayı komple açarsam hayvan gibi yayılır zaten. Abi hayvanlarda yayılmayı almıyorum çünkü mutasyon ihtimali artıyor. Virüsün mutasyona uğramaması lazım. Ben kendi ellerimle maymunları geliştireceğim. Maymunlarla bebelerin tepeye bineceğiz. Zeka geliştiren virüs. Düşünsene lan, bir hastalık ama zeka geliştiriyor. Bulaşıcı olsun diye millet dua eder herhalde. Bana bulaşsın ister miyim? İstemem açıkçası. Ben zaten yeterince zekiyim oğlum, ben çok zekiyim. <laughs> Yok o kafadan değil de gerçekten. Kendi zekam yeter baba. Kıt kanaat yani, hani işçilik belirtisi. Kıt kanaat yani babacım, hani şahsen bir virüsün yardımıyla ne bileyim bir virüsün yardımıyla kuantum problemi çözeceğime kendi beynimle 3 ile 5'i toplamayı tercih ederim abi. Yani kendi beynimle 3 ile 5'i toplayayım, o bana yeter acı. Daha da yani yapacak bir şey yok. Maymunlar ne zaman ortaya çıkıyor kardeş? Maymun kardeşler. Texas'ın Utah bölgesinde otobanlarda yol önceliği kuşların. Gerçekten çok kayda değer bir habermiş. Şükrü dur Şükrü, bas frene. Ne var abi? Önden kuş uçuyor, güvercin. Avlar lan bizim burada sapanla falan böyle. Baba önden serçe gidiyor. Aç yolu aç baba, camı aç camı. Kayıp kadının garip adamla polis kulübesine girdiği söylendi. Abi bak nerede tam olarak hatırlamıyorum da. Avrupa tarafında bir yerde sanırsam. Polisler bir ekip oluşturuyor abi. Dağda kaybolan kadını arıyorlar, tamam mı? Kadınlardan, duyarlı kadınlardan biri de o kaybolan insanı bulmak için hani yardımcı olayım, ben de gruba katılayım diyor. Aradan 4-5 gün geçiyor abi. Bunlar arama tarama çalışmalarına devam ediyor.
Polisler özellikleri anlattıkça kadın diyor Allah Allah bu çok tanıdık falan filan böyle. Bir haftanın sonunda arama çalışmalarının kendi için yapıldığını öğreniyor. He, bunu mu arıyordunuz da bu benim diye bir tane fotoğraf mı ne buluyorlar bir kulübede? Bunu mu arıyordunuz ya, bu benim. Manyaklığı düşünsen abi, hani beni arıyor millet ve ben de bulma çalışmalarına yardım ediyorum. Allah Allah neredeyim acaba ya falan diye. Nasıl bir kafaysa kadındaki de. Hani nasıl bir beyin abi, beynini ne yaptın? Çıkardın kavanozun kenarına mı koydun? Abi artık 15 DNA puanı biriktirip maymunları açığa çıkarmam lazım gibi. Salak salak mutasyona uğruyor çünkü virüs. Al hacı al. Aha geldi valla. Salak salak mutasyona uğruyor abi. Maymunları açarım abi ben. Maymunları açarım artık, maymunlar için ortaya çıkış vakti. Go'layın acılar. Son dakika Orta Afrika maymun firarı olduğunu duyurdu. Orta Afrika Genesis Piramit Barınağı'nda bir grup maymun kaçmayı başarmış ve laboratuvarı imha etmişler. Yetkililer kaçan maymunların uygun yere koyulmadığı için kaçtığını söyledi. Aha. Welcome to cehennem baby. Welcome to cehennem. Yetkililer hastalıklı maymunları... Maymunlarda bilinmeyen bir virüs bulundu falan filan. Tamam, virüsün kökeni bilinmiyor. Aynı virüs sizde de var ama sizi zeki yapmayı sağlıyor. O yüzden sıkıntı yani. F maymun. Ha, F'ye basınca akıllı maymun, ölü maymun yok daha dünyada. İyi. İyi. Maymunları akıllı yapmaya çalışıyoruz. İnsanı hasta etmeye çalışıyoruz. Okeydir abi, okeydir. Yayıl bakalım, yayıl. Mühim olan insanlık insanlara da yayılıyor. Orta Afrika teşhis takımı hem insanlarda hem maymunlarda bulaşan hastalığı saptadı. Belirtileri ciddi değil fakat dünya geneline yayılmış virüs maymunlardan insanlığa bulaşabilme ihtimali bilinmiyor. Dur dur, biraz maymunları akıllandıralım. Maymunlara beyin verelim. Faranjit belirtisi. Abi sen beni niye zorluyorsun ya? Tamam, bu insanları hasta etme. Neyse lan, kür bulsalar da artık biz maymunları şey yaptık abi. Maymunları basacağız bundan sonra. Maymunları artı basacağız. <clears throat> Virüs çok etkili bir biçimde maymun türleri arasında yayılır. Maymundan maymuna yayılma ve mutasyon şansını arttırır. Artsın anasını satayım be. Artsın be. Yetenekler. Maymunlar plan yapabilir ve koordineli seyahat eder. Maymun gruplarına uzun mesafeli hareket imkanı sağlar. Abi base bir araya gelip koloni yapsınlar. Şu an öfke değil abi. Şu an öfke değil. Şu an öfke değil. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Maymundan maymuna bulaşmayı arttırdık abi. Yani dünyadaki bütün maymunlar bir akıllansın.
Genesis laboratuvarında tedavi için söz verdi. Maymunların kaçışı esnasında yok olan laboratuvara rağmen araştırma çalışmaları için yeni laboratuvar kuruluyor. Kurun. Kurun anasını satayım, kurun. Kurun. Biz gelip yıkmasını biliriz kardeş. Şimdi bir saniye. Bunlar faranjit belirtisini anlayıp bak bir mantıklı düşünelim abi. Oyunun ne bok yiyeceğini bilmiyorum da bir mantıklı düşünelim. Adamlar faranjit belirtisini anladı diyelim hacı abi. 12 dakikadır yayılıyorum. Azıcık ayaklanayım. Sırtımda minder var bu arada. Koltuk ağrıtıyor abi, ne yapayım ya. Vallahi koltuk ağrıtıyor. Abi bak şimdi mantıklı düşünelim. İnsanlar iltihap belirtisini anlıyor, tamam mı? İltihap belirtisini anladıklarından dolayı artık her ne zıkkımsa hangi belirtiyse anladıklarından dolayı hacı şey yapmaya başlıyorlar böyle, hani tedavi çalışmalarına başlıyorlar. İnsanı tedavi eden şey akıllı maymunu aptal yapabilir mi? Yani hani kür üretildiğinde insanlar birden iyileşecek, bunu biliyorum da. Maymunların birden aptallaşma durumu var mıdır onu bilmiyorum. Sonuçta ne bileyim maymunlar da zombiler gibi abi tedavi edilemez yani. Zombilerin ölmesini bekleyeceksin. Maymunlarda ne yapacaksın? Maymunlar da tedavi olursa insanlara bulunan kürle çünkü oyunun bir mantığı kalmaz abi. Virüs maymun ve insan türleri arasında geçiş yapabilir, mutasyon şansı artar ve türler arası aktarımı sağlar. O kadar da değil hacı da. O kadar da değil. Maymundan maymuna yayılma hızı. Kan dolaşımında çoğalır, maymundan maymuna iletim artıyor. Abi şöyle maymunlar arası sağlam bir temas sağlayalım. Maymunlar arası sağlam bir temas sağlayalım. Elimizde bulunan bütün maymunları akıllandırmaya çalışalım. Daha sonrasında base maze kurup araştırma laboratuvarı falan dağıtırız hacı abi. Sıkıntı yok. Genesis sözleşmeleri iptal edebilir. Sıkıntı yok abi, dediğim gibi. Şu an için hala nasıl araştırma çalışmalarına başlamadılar ben onu anlamıyorum. Ulan faranjit belirtisi gibi bir şey var ortada. Boğaz ağrısı var sürekli. Sürekli bir boğaz ağrım var yani düşün. Dünyada bulaşmış bütün insanlarda şu an bir boğaz ağrısı mevcut. Hiç araştırmaya falan gitmiyor musun abi? Virüs maymundan deri parçacıkları üzerinde hayatta kalabilir. En küçük fiziksel temas maymundan maymuna iletimi tetikler. Süper abi. Süper. Ve virüsün maymundan maymuna bulaşması için gerekli olan tek dokunuşu aldığımız zaman bizim akıllı maymun nüfusu öksürsünler abi, ne yapayım? Öksürsünler, tıksırsınlar yani. Bizim akıllı maymun nüfusu bayağı bir fırlar abi. Bak, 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 bak. Bak. Dünyadaki tüm maymunlar neredeyse akıllandı. Neredeyse tüm maymunlar akıllandı. Bakalım hacı abi. Güzel, güzel. Hastalıklı insan sayısı da artıyor. Süper abi, süper abi. Şimdi bir şey diyeceğim. Bak, ne yapalım biliyor musun?
İnsanlar tarafından maymunların fark edilmesi azalsın önce. Taklit etsinler. Kendilerini gizlemek için doğal boyalar kullansınlar. Tamam mı? Etkili bir şekilde gizlensinler yani. Sonra base kuracağız abi. Ve base kurduktan sonra toplum olgunlaşacak böyle, bizim maymun toplumu. Tamam hacı, bak misal base kurmak için neresi uygun biliyor musun? Orta Afrika'daki bütün maymunlar akıllı. Burada bir base kurulabilir abi. Burada bir base kurulabilir abi. Burada base'imizi kuralım. Maymunlar zaten gizli gizli hareket edecek. Zeki maymunlar Orta Afrika'da koloni oluşturdu. Güzel güzel. Madagaskar tedavi araştırmalarını başlatıyor. Ha başlat başlat, ben sana da bir bulaşayım, başlat. Hayırdır oğlum sen? Madagaskar'da maymun yok ki. Zatürre belirtisi mutasyona uğradı. Vallahi bilmiyorum kanka. Türkiye açtığı Genesis laboratuvarlarında tedavi üzerinde çalışıyor. Mühim olan insanlık üzerinde çalışıp tedavi bulmak için yeni bir laboratuvar kuruyor. Etkin kalabilmesi için travma olaylarının yüksek olduğu süreci düzenli olan maymun sevkiyatları gerekiyor. Anladım. Bekle şimdi o zaman Türkiye'ye bir ayar çekmek lazım abi. Mecburen yani maymun kardeşleri kurtarmak için maymun kardeşlerimizi memlekete bir ayar çekeceğiz abi. Oğlum nasıl akıllı maymun sıfır? Irak'ta falan hiç maymun yok mu ya? Doğru gerçi, maymun ne arasın abi. Şimdi o zaman maymunların hareket edip falan bu tesisleri yıkması gerekiyor. Hacı şu tarafa da bir kurulun bakayım. Doğu Afrika, Sudan. Kurul baba, Sudan'a da kurul. Tamam mı? Sudan'a kurulduktan sonra gözlemci maymunlar sayesinde kendi topraklarına insanlar tarafından yapılan baskında maymunlar evlerine gizlenir, saptanma olasılığı düşer. Güzel. Saptanma olasılığı düşsün, sonra maymun hareketlenmesini alacağız ve Türkiye'deki laboratuvarı halledeceğiz. Madagaskar mühim olan insanlık hastalığı yüzünden giderek endişeli hale geliyor ve bu olaydan maymunları suçlu buluyor. Hükümet maymun tehdidini ciddiye alıyor. Abi düşünsene beyler. Gizli basın toplantısı, toplanın baba, toplan toplan toplan. Hani herkes bakıyor falan. Oha maymunlar ölüyor. Baba maymunları öldürüyorlar. Hacı buna izin veremem. Üzgünüm. Primat kardeşlerimi kurtarmaya gidiyorum. Abi X. Hacı. Burada kaç tane maymun? Var ya, Batı Afrika abi en güzeli. Abi hem Batı Afrika'dan hem buradan maymun göçü. Hadi bakalım. Işık korkusu belirtisi mutasyona uğradı. Güzel. Oğlum insanlar ışıktan korkarsa gündüz çalışamaz ki çoğu ülkelerde vaktin büyük bir kısmının gündüz olduğunu varsayarsak. Aha geliyor baba maymunlar. Hebele gübele geliyorlar vallahi. Hebele gübele geliyorlar.
Genesis daha fazla maymun bulmak için Türkiye'yi terk etti. Türkiye Genesis laboratuvarlarında deney maymunları tükendi. Araştırma ekibi yeni bir laboratuvar kurmaya gidiyor. İsilik belirtisi falan mutasyona uğradı. Japonya havaalanlarını kapatıyor. Kardeş sen hayırdır? Baba. Bir saniye. Buraya base kuracağız hacı. Toplanın burada, kendinizi ezdirmeyin oğlum. Kendinizi ezdirmeyin hacı. Maymunlara karşı küresel eylem kabul edildi. Agresif maymun nüfusunu hedef almayı kabul etti. Haha, bulursan alırsın. Bulursan alırsın hacı. Baş ağrısı belirtisi mutasyona uğradı. Bekle. Bekle abi, ben şimdi ne yapacağım? Maymunlar insanlara karşı öfke yeteneği kazandırır, laboratuvara saldırırlar ve esir maymunları kurtarırlar. HG kardeşim. Maymunlar taktik anlayışlarını geliştirirler ve daha büyük gruplar halinde çalışırlar, savaş yetenekleri artar. Savaş mı istiyorsun? Come on! Aa, ne bağırdım lan. Tamam. Beyler, istedikleri savaşsa savaşırız. İstedikleri savaşsa savaşırız, tamam mı? Hayırdır kardeş, laboratuvar falan kurmuşsun kanki. Kanama belirtisi falan mutasyona uğruyor. Bak bir yandan tedavi oluyor aşağıda. Bir yandan tedavi oluyor. Hacı. Nerede? Burası. Bak buradaki şuraya mı kurdunuz? Oğlum kaç tane yere kurdunuz lan? Doğu Afrika'da. Yıkın oğlum burayı. Hacı. Burayı da yıkın. Burayı da yıkın abi. Hadi göreyim sizi. Saldır kanka. Evet, burada maymun az. Parçaladık orayı da. İşte bu kadar. Maymunlar Doğu Afrika halkına saldırıyor. Güzel güzel. Bu virüs insanları da bayağı hasta etti. Bu güzel bir şey abi. Şimdi laboratuvar yapılmasına izin vermeyeceğiz. Laboratuvar yaparlarsa deney yaparlar. Deney yaparlarsa tedavi bulunur. Maymunlar yakın dövüş ve silah mermisi oluşturmak için araç gereç kullanmayı öğrenirler. Bittiniz oğlum. Bittiniz. Yazma ve bilgi paylaşımları becerileri hızla geliştirmek için maymun kolonisini etkinleştirin. Kolonilerden elde edilen DNA artar. Süpersin abi. Maymunlar arasındaki gelişmiş iletişimi sağlayarak karmaşık sosyal yapılarını geliştirir. Kolonilerdeki maymun yayılması artar. Maymun grupları otomatik olarak zaman içinde yakınlardaki maymun kolonilerine göç eder. Seni benim almam şart. Seni beni almam şart hacı. Bir yandan beyler bakın, bir yandan şey de birikiyor. DNA puanı da birikiyor. Milletin ağzına tüküreceğiz. İnsansız hava uçaklarıyla saldırıyorlarmış Doğu Afrika'da. Doğu Afrika'da kim kaldı ki? Batı Afrika. Oğlum Doğu Afrika'da kimse kalmadı. Doğu Afrika burası mı? Hacı şurayı kırar mısın artık? Oley be. Batı Afrika Genesis laboratuvarını indirdik abi. Ateş belirtisi mutasyona uğradı. Güzel. Oğlum Çin tarafında da bir tane koloni kuralım. Bak Çin'de de bir tane koloni kuralım. Tamam mı?
Hayırdır kardeş? Hayırdır? Buradaki maymunları alıp göç mü ettirsem acaba? Abi Batı Afrika'ya kaçın siz burada. Kaç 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 kaç. Kaç. Adamlar boşluğu bombalasın hacı. Elleme. Sudan. Evet, burada maymun yok. Burada maymun yok. Hapşırma belirtisi mutasyona uğradı. Dur bak ben sizi bir ishal edeyim, cırcır edeyim de bir aklınız başınıza gelsin. Maymunlardan daha fazla ve daha hızlı seyahat etmelerini alalım ve belirtilerden gelelim abi. Bizim insanlığı da var ya böyle mahvetmişiz resmen ha. Beyin sapındaki nöropatik etkiler bilinç kaybına ve bazen ölüme neden olur. Tedavi önemli ölçüde zorlaştırır. Selam hacı. Selam. Selam. <laughs> Selam Pampa. Selam Pampa. Sizin beyine şöyle ben bir hücum edeyim de. Abi şimdi Batı Afrika'dan alıyorsun bunu. Sudan'a götürüyorsun. Balkan ülkeleri yok olmaya başladı. Oğlum doğal olarak yani insanlık bir yandan ölürken maymunlar bir yandan yükseliyor abi. Hacı bak koloni sayımız az. Amerika'ya bir koloni atsak mı? Amerika'da akıllı maymun yok ki. Kanlı balgam belirtisi. Üretin baba, üretin üretin. Bak bir tane de nerede alıyorum? Avustralya. Ne oluyor oğlum? Endonezya. Suikastçı kombosu. Savaşmaya ihtiyacı olduğundan maymunların etkisini arttır. Saldırı yaparken kendi gizli yeteneklerini kullanabilirler. Geliyorum. Geliyorum. Ama daha önce beyin ve omuriliği kaplayan koruyucu zarlar ağır şekilde iltihaplanır. Sonuç ölümcül. Eyvallah. Kanka biraz akciğerleri falan da haşat edelim şunların. Süper. Biraz akciğerleri de haşat edelim. Bu ne abi? Maymunlar sallar inşa ederek koordineli halde seyahat etmesini sağlar. Geniş su kitleleri üzerinden gidebilirler. Baba ata binin. Ata binin, atla seyahat edeceğiz bundan sonra. Ya sen burada kimi araştırıyorsun moruk ya? Hayırdır? Ne oldu? Bir yerden bir şey çıktı. Sen burada kimi araştırıyorsun kanka? Hayırdır? Dağıtın abi şurayı. Dağıtın şurayı baba. Merhaba kardeş. Abi dağıtın şurayı. 6 tane maymunla beceremedik tabi değil mi? Doğal olarak. Burada kaç tane var? Burada tüm maymunlar ölmüş. Burada maymun var. Saldırın kanka, 500 tane boş boş durmayın. Kırmızı maymun kurtarma kombosu. Maymunlar silah çalmayı ve bunları at sürerken korkunç bir şekilde kullanmayı öğrenirler. Özellikle savaş yetenekleri artar. Süpersiniz abi. Süpersiniz. Yani bildiğim maymun maymun değil. İnsanlarda durum nasıl abi? İnsanlarda durum nasıl? Burası maymunlar. Of, maymunlarda çok fazla ölü var. Yok, maymunlarda o kadar ölü yok. 25.000 ölü falan var maymunlarda. Aa, 120 DNA puanı geldi, bir saniye. Hacı. Belirtilere gel.
Kan hacmi düşmesi, oksijen azlığı, bilinç kaybı ve ölüme neden olur. Abi GG. Abi GG. Aha şu daha fazla ölümcül. Kan az pıhtılaşsın. İç kanama yaşansın. Oğlum neler neler yaptık ya. Neler neler yaptık ya. Hacı. Maymunlar arasındaki etkileşimi iyice arttır. Daha akıllı olmayan maymun varsa akıllansın. Gözcü maymunlar diğer bölgelerdeki akıllı maymun kolonileriyle iletişim kurar. Daha uzaklara göç edebilir maymunlar. Güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Oha bir de körlük belirtisi. Oğlum dünya nanaya geldi bence. Bizim akıllı maymun sayısı artıyor. Ölüler azalıyor. Güzel. Güzel abi. Güzel abi. Hallettik lan galiba. Dünyayı aldık sanırsam ha. Aldık mı abi dünyayı? İnsanlık ne alemde hacı? Bir saniye. Şu an ben ona bakmak istiyorum. İnsanlık ne alemde yani? 98 DNA puanı mı? Hacı. Yol bulucu maymunlar, otogöç, işte birbirleriyle seyahat falan. Bunları arttır. Bu yeteneklerden bulaşmayı mükemmelleştir. Kakayla bile bulaşsınlar. Ben de arada şuradan bulaşıcılık namına bir şeyleri alayım. Güzel. Libya hükümeti düştü. Hacı hayırdır, sen nereye kuruluyorsun la? Sen nereye kuruluyorsun oğlum? Çin benim kentlerden biri, hayırdır? Hocam sen hayırdır? Başka nerede maymun sürüsü dolu abi? Akıllı maymun 0. 104, 0, 0, 0, 0. Geneli Türkiye'de 0, 0, 0. Oğlum bir yerde daha koloni kuracağım. Kaba uyanış kombosu. Gözcü maymunlar dışkılarını başka maymunlara fırlatarak ne kadar hoş olmasa da maymundan maymuna bulaşmayı arttırır. Oğlum maymun yok mu burada? Discovery Channel kombosu. Taktik ve sosyal yapıları gelişmiş olan maymunlar diğer maymunlar ile bağ kurar, maymundan maymuna yayılma sayısı artar. Oğlum 3 tane mi base yapabildik? Avusturya'da falan maymun kalmadı mı? Şu an maymuna bakıyoruz değil mi abi? Aynen. Yenilgi mi? Bu nasıl bir şeydi abi? Nasıl bir sondu bu ya? Maymunlar ve insanlar karşı karşıya. Tüm hastalıklılar öldü. Ve maymunlarla insanlar karşı karşıya belirsiz kaldı. Tamam, dünyayı kaosun içine sokmuşuz. Ben bunu kazandım olarak varsayarım hacı. Yenilgi falan değil. Yenilgi falan değil. Ben bunu kazandım olarak varsayıyorum. Ama güzel bir iş kurduk ya. Eğlenceliydi yani. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.